Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erhan Kırca. Bugünkü dersimiz Fortnite. Hazırsak ders başlıyor. Duruş pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. İlk önce ayakları göstereceğim, sonra kolları göstereceğim. En son bu hareketleri birleştireceğiz. Bu dansımız 2 sekizlikten oluşuyor. Hazırsak başlıyoruz. İlk önce adımları gösteriyorum. 4-4 gideceğiz arkadaşlar. Sağ ayakla sağ tarafa doğru adım alıyoruz. 1 nokta. Sonra tekrar sol tarafa doğru adım alacağız. 2 nokta. Şimdi tekrar sağ tarafa doğru adım alıp 3 nokta ve son olarak dördüncü sayımızda da tekrar sola doğru adım alıp bitiriyoruz. Hop, bekle. Bir kez daha yapalım. 2, 3. Sağ nokta, sol nokta, sağ nokta, sol nokta. Bir kez daha 2, 3. Sağ nokta, sol nokta, sağ nokta, sol nokta. İlk dörtlüğümüz arkadaşlar bu kadar. Şimdi sağ tarafa doğru adım alırken sol ayağımızda da parmak ucuna çıkacağız. İzleyin. 2, 3. 1 nokta. Şimdi aynısını sol tarafa doğru yaparken bu sefer sağ ayağımızda parmak ucuna çıkıp bekliyoruz. Şimdi tekrar aynısını yapacağız. Hop. Bekle ve son olarak dördüncü sayıda da sola giderken sağ tarafa doğru kalçamızı kaldırıp hop parmak ucuna çıkıp bekliyoruz. Bir kez daha yapalım. 2, 3. 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta, 4 nokta. Hızlı bir şekilde yapalım. 2, 3. 1, 2, 3, 4. Adımlarımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi kolları gösteriyorum. Kollarımız aşağıda arkadaşlar. Sağ kolumuzu 45'e doğru kaldırıyorum. Sol kolumuzda da çene hizasında. Bir kez daha. 2, 3. 1. Bir kez daha. 1. Son kez. 2. Şimdi aşağı doğru alıp bu sefer sol kolumuzu 45'e alıyoruz. Sağ kolumuz ise yine tekrar çene hizasında. 2, 3. Sağ tarafa doğru yapıyoruz. Ve 1. Şimdi ve 2. Şimdi 3 ve 4. Açılarımız belli arkadaşlar. 45'lere doğru sol kolumuz, hangi kolumuz havadaysa o kolumuz 45'e kalkacak. 90'a kalkmıyor. Aşağıda değil. 45'te. Arkaya doğru. 1, 2, 3, 4. Şimdi hareketlerimizi birleştirelim arkadaşlar. Sağ tarafa doğru adım alırken 1, indirdim, 2, indirdim, 3, indirdim, 4, indirdim. Bir kez daha yapalım. 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta, 4 nokta. Ne yapıyorum?
Adımı alırken sağ ayağımı basarken kolları havaya kaldırdım. Sol ayak yanına gelirken eller indi. Tekrar kalktı, indi. Tekrar kalktı, indi ve son olarak hop bekliyorum. Hareketimizi hızlı bir şekilde yapalım. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. Daha hızlı bir şekilde 2, 3. 1, 2, 3, 4. Burada kollarda önemli detay var arkadaşlar. Kolumuzu hızlı bir şekilde savurup bir anda durduracağız. Yani 1, bekledim. 2, bekledim. 3, bekledim. 4, bekledim. İlk sekizliğimiz bu kadar arkadaşlar. Bir kez daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde. Şimdi ikinci sekizliğe geçiyoruz. Ayaklarımız tekrar kapalı. Sağ tarafa doğru adım alacağız bu sefer 4 defa, yani sağ git sağ. Bu sefer sola doğru yapacağız. Hazırsak birlikte yapıyoruz. 2, 3. Sağ, nokta, sağ, nokta. Bu sefer sola doğru gidiyorum. 1, 2, 3, 4. 8 sayımız var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birlikte 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu basit olanıydı arkadaşlar. Şimdi ayaklarımızı her adım aldığımızda diz kapaklarımızı yanlara doğru açıyoruz. 1, kapa, 2, kapa, 3, kapa, 4, kapa. 1 daha 2, 3. 1, kapat, 2, kapat, 3, kapat, 4, kapat. Her adım aldığımızda birinci sayıda açıyoruz, 2'de kapatıyoruz. 3'te açtım, 4'te kapattım. Şimdi tekrar geri geliyorum, kapattım, hop, kapat. Bu hareketi yaparken arkadaşlar tabanlarımız yerde olmayacak. Parmak ucuna çıkacağız. 1 ve hop, 2 ve hop şeklinde. Bir kez daha yapalım. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adımlamalarımız bu kadardı. Şimdi kolları gösteriyorum. Eller çapraz şeklinde duruyor arkadaşlar. Birinci sayıda kollarımı açtım. 2'de kapattım. 3'te açtım. 4'te kapattım. 5 açtım. Kapattım. Son kapat. Hızlı bir şekilde yapalım ki 3. 1 kapat. 2 kapat. 3 kapat. 4 kapat. Hareketlerimizi birleştirelim. Kollarımızı açtığımızda dizlerimizi de ayaklarımızı da yanlara doğru açıyoruz arkadaşlar. Açıp kapatacağız. Açıp kapatacağız. Açıp kapatacağız. Son kapat.
Hızlı bir şekilde yapalım. 2, 3, 1, kapat, 2, kapat, 3, kapat, 4, kapat. Bu tekniğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapalım ve hareketlerimizi birleştireceğiz. 2, 3, 1, kapat, 2, kapat şeklinde. Şimdi en baştan buraya kadar hareketlerimizi birleştirerek yapalım. Yavaş yavaş yapıyoruz. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hareketlerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi son olarak da kafa hareketimizi göstereceğim. Hangi yönümüze doğru gidiyorsak onun tam tersi kafamızda da hafif aşağı doğru bakacağız. 3 sayımız var. 1, 2, 3, 4 de kafamızı çevirip diğer tarafa bakacağız. 5, 6, 7, 8 şeklinde. Ben bir kere gösteriyorum. Bunu çalışırken de bu şekilde çalışın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde. Bir kez daha yapalım. 1, 2, 3, 4. 4 de kafayı çeviriyorum. 5, 6, 7, 8 şeklinde. Hareketlerimizi şimdi kafa kısmımızı birleştirelim. Ve burada kaldık ki ayaklarımızı açmaya başladığımız an kafamızı çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kez daha yapalım. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son olarak da çok hafif omuzumuzu hangi yöne bakıyorsak o omuzumuzu çok hafif aşağı doğru indiriyoruz ki 3 izle. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 şeklinde. Hareketlerimizi en baştan buraya kadar yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bir kez daha yapalım. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son olarak da arkadaşlar bir ufak bir detay var. Orayı söylemeyi unuttum. Hareketimizi nasıl birleştireceğiz? İzleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kollarımız geldi. Artık aşağıda değil, kollar çapraz. Ve şimdi hareketimize geçiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kez daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Kapattım ve şimdi geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir dersin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dansta kalın.
Don't want me past one, 'cause I might come. Pop it out of bus, now we're going down. If it's past two, I